Merhaba. Bugün sizinle Kur'an'da sıkça karşımıza çıkan ama belki de üzerinde yeterince durmadığımız bir kavrama yakından bakacağız. Bu kavram veli kelimesi. Elimizdeki kaynakta Yasin Kahriman'ın bir analizi. Özellikle Yunus Suresi 62. ayet var ya hani, şu meşhur Allah'ın dostlarına korku yoktur diye sıkça çevrilen ifade, işte o ayet merkezinde yapılmış bir çalışma bu. Şöyle bir düşününce veli deyince aklımıza genelde dost, yakın gibi anlamlar geliyor, değil mi? Çoğu mealde de aslında bu şekilde çevrildiğini görüyoruz. Fakat Yasin Kahriman'ın bu çalışması tam da bu dost çevirisinin yeterli olup olmadığını sorguluyor. Ve kelimenin Kur'an'daki kullanımının çok daha derin, hani daha spesifik anlamlar taşıdığını öne sürüyor. Bizim buradaki amacımız ne peki? Bu analizi kullanarak veli kelimesinin Kur'an'daki asıl anlamını, bir de yine Kur'an'da dostluk için kullanılan farklı bir kelime var, halil, ondan farkını anlamaya çalışmak. Ve tabii en önemlisi Allah'ın veli kulları kimler olabilir? Bunu anlamak. Hazırsanız gelin bu kavramın katmanlarını şöyle bir aralayalım bakalım.
Kesinlikle. Bu ayrım gerçekten de Kur'an'ı anlamı çabamızda bence kritik bir öneme sahip. Yazarın da vurguladığı gibi veli kelimesini sadece dost olarak hani o bildiğimiz anlamıyla çevirmek, kelimenin taşıdığı anlam zenginliğini biraz göz ardı etmek olabilir. Kur'an'ın kendine özgü bağlamını da kaçırmış oluruz. Dil bilimsel kökenine bakmak lazım, Arapların İslam öncesi dönemdeki kullanımına ve tabii Kur'an'ın bu kelimeye yüklediği özel anlama. Bunları incelemek ayetleri daha doğru yorumlamamız için bize sağlam bir zemin sunuyor aslında. Yani mesele sadece bir kelimenin karşılığını bulmak değil, o kelimenin temsil ettiği kavramsal dünyayı anlamak.
Yazar da analizine tam bu noktadan başlıyor zaten. Yani kelimenin gündelik hayattaki ve tarihsel kullanımlarından giriyor konuya. Mesela Türkçe'de hala kullandığımız bir anlamı var, çok net. Okullarda çocuklarımızın işte eğitim ve diğer sorumluluklarını üstlenen kişiye öğrenci velisi diyoruz. Bakın burada bile dostluktan ziyade bir sorumluluk üstlenme, koruma, gözetme, hatta himaye etme anlamı daha ön planda. Kaynak metin, İslam öncesi cahiliye dönemi Arap toplumunda da hani kabileler arası ilişkilerde veya bireysel düzeyde veli kelimesinin benzer bir anlama geldiğini söylüyor. Yani bir koruyuculuk, bir nevi vesayet, işlerini üstlenme anlamı varmış o zamanda.
Evet, kelimenin kökeninde bu yakınlık, peşi sıra gelme, sorumluluğunu üstlenme gibi anlamlar zaten mevcut. Kur'an vahyedilmeye başlandığında ise bu var olan anlam dünyası üzerine yeni ve daha derin bir boyut ekleniyor diyebiliriz. Artık veli kavramı özellikle Allah'la insan arasındaki ilişkide Allah'ın kullarını koruması, gözetmesi, onların işlerini çekip çevirmesi, onları himayesi altına alması anlamında daha belirginleşiyor. İşte tam bu noktada yazarın altını çizdiği o kritik ayrım devreye giriyor.
Kur'an, bizim bugün anladığımız yakın arkadaş, samimi dost, sırdaş gibi o duygusal yakınlığı ifade etmek için genellikle veli kelimesini değil de HELL kökünden gelen halil kelimesini tercih ediyor gibi görünüyor.
Bu gerçekten çok ilginç bir nokta. Yani Kur'an iki farklı ilişki türü için bilinçli olarak iki farklı kelime mi kullanıyor? Peki bu ayrımı destekleyen örnekler var mı kaynakta? Nasıl ayırt edeceğiz?
Elbette yazar bu ayrımı netleştirmek için Kur'an'dan somut örnekler veriyor, hani karşılaştırmalı olarak. Örneğin Bakara suresinin 254. ayetinde kıyamet gününden bahsedilirken ne bir alışveriş vardır, ne bir dostluk hulletun, ne de bir şefaat deniyor. İşte buradaki hulletun kelimesi o bahsettiğimiz HLL kökünden geliyor ve bildiğimiz anlamda dostluk, ahbaplık demek. Yani o gün dünyadaki gibi ahbaplık ilişkilerinin, o tür dostlukların geçerli olmayacağı vurgulanıyor.
Anladım. Yani Halil kökü daha çok kişisel, samimi dostluk bağını ifade ediyor o zaman. Başka örneklerde var mıydı bu Halil için?
Var tabii. Mesela Nisa suresi 125. ayette Allah Teala'nın Hazreti İbrahim için Allah İbrahim'i Halil dost edindi. Yani Allahu İbrahim'e Halila ifadesi geçiyor. Bu sanki Allah ile Hazreti İbrahim arasındaki o özel derin sevgi ve yakınlık bağını anlatmak için kullanılmış gibi duruyor. Bir diğer örnekte İsra suresi 73. ayette orada Peygamber Efendimiz'e yönelik bir uyarı var. Eğer müşriklerin bazı isteklerine meyletseydi ne olurdu? O zaman seni de Halil dost edinirlerdi. Yani lettehâzuke halila deniyor. Yani kendi çıkarları doğrultusunda bir yakınlık, bir dostluk kurmaya çalışacaklardı. Gördüğünüz gibi bu ayetlerdeki halil kullanımı daha çok bizim dost kelimesiyle ifade ettiğimiz yakınlık, sevgi, samimiyet ilişkisini anlatıyor. Veli ise işte o farklı bir anlam katmanına sahip görünüyor bu analize göre.
Bu ayrım bayağı netleşti sanırım. Peki veli ve onun çoğulu olan evliya kelimeleri Kur'an'da nasıl kullanılıyor? Dağılımı nasıl? Sıklığı veya bağlamları hakkında bilgi var mı kaynakta? Kaç kere geçiyor mesela?
Evet, yazarın tespitine göre veli ve evliya kelimeleri Kur'an'da tam 87 yerde geçiyor. Bu da azımsanmayacak bir sayı. Ve bu kullanımların dağılımı da kavramı anlamak açısından oldukça aydınlatıcı bence. Analize göre yaklaşık 46 ayette doğrudan Allah'ın insanların velisi olduğu belirtiliyor. Yani Allah'ın kullarını koruduğu, gözettiği, onların işlerini üstlendiği, onlara yardım ettiği anlamında. Bu kavramın en baskın, en öne çıkan kullanımı.
Allah'ın bizim velimiz olması. Bu, onun koruması ve yönetimi altında olmak demek o zaman, değil mi? Güvende hissetmek gibi.
Aynen öyle. Temel anlamı bu.
İlginç bir şekilde iki ayette ise tam tersi gibi görünen bir durum var. İnsanların Allah'ın velisi olduğundan bahsediliyor. Bu ifade ilk bakışta biraz kafa karıştırıcı gelebilir tabii. İnsan Allah'a nasıl veli olabilir ki diye düşünebilirsiniz. Bunu birazdan özellikle o Yunus suresi bağlamında daha detaylı açmaya çalışacağız. Bunun dışında 10 ayette insanlar ile şeytan arasındaki velilik ilişkisi ele alınıyor. Yani şeytanın bazı insanları etkisi altına alması, onları saptırması, onların işlerini yönetir gibi görünmesi durumu, bu da velilik olarak ifade ediliyor. Geri kalan ayetlerde ise ya müminlerin birbirlerinin velisi olması durumu var, hani birbirlerini desteklemesi, koruması gibi, ya da inkarcıların, zalimlerin birbirlerinin velisi olması, yani kötülükte işbirliği yapmaları, birbirlerini desteklemeleri gibi insanlar arası velilik ilişkileri anlatılıyor.
Geniş bir kullanım alanı varmış gerçekten. Peki en temel soruya gelirsek, bir insan nasıl Allah'ın velisi olur? Yani Allah'ın o özel koruması altına, onun velayeti altına girmek için ne yapmak gerekiyor? Kaynak bu konuda ne diyor? Yol haritası var mı?
İşte bu nokta çok önemli ve kaynak metin burada Tevbe suresi 71. ayete dikkat çekiyor. Bu ayette şöyle buyruluyor mealen: Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin velileridirler. İyiliğe emrederler, kötülükten alıkoyarlar, namazı dosdoğru kılarlar, zekatı verirler, Allah'a ve Resulüne itaat ederler. İşte bunlara Allah rahmet edecektir. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Bakın burada ilginç olan şu. Allah'ın vilayetinden önce müminlerin birbirlerinin velisi olması gerektiği vurgulanıyor. Yani sanki önce kendi aralarında bir dayanışma, iyilikte yardımlaşma, birbirini kollama ilişkisi kurmaları gerekiyor. Bu bir ön koşul gibi sunulmuş adeta.
Aa, bu çok ilginç. Yani Allah'ın korumasına giden yol önce inananların birbirlerine destek olmasından, birbirlerinin velisi olmasından geçiyor. Birbirinin yükünü hafifletmek, birbirini iyiye yöneltmek. Bu bayağı toplumsal bir sorumluluğu da işaret ediyor sanki.
Kesinlikle. Yani bireysel bir çabadan öte kolektif bir bilinç de gerektiriyor gibi. Bu karşılıklı destek ve koruma hali oluştuktan sonra Allah'ın velayeti devreye giriyor gibi anlaşılıyor. Nitekim Bakara suresi 257. ayette çok net bir ifade var. Allah iman edenlerin velisidir, onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Bakın burada doğrudan Allah'ın iman edenlerin velisi olduğu söyleniyor. Onları koruyup gözeten, onlara doğru yolu gösteren Allah'tır deniliyor.
Hatta Fussilet suresi 31. ayette işin içine melekler de giriyor. Meleklerin de hem dünyada hem de ahirette müminlerin velileri olduğu belirtiliyor. Bu da Allah'ın velayetinin, yani korumasının melekler aracılığıyla da tecelli edebileceğini gösteriyor bize.
Peki, tüm bunları bir araya getiren, hani tamam anladık ama Allah'ın velisi kimdir sorusuna daha net, daha toplu bir cevap veren bir ayet var mı?
Var evet. Maide suresi 55. ayet bu konuda oldukça toparlayıcı bir nitelikte bence. Şöyle diyor: Sizin veliniz, gerçek yöneticiniz, koruyucunuz ancak Allah'tır, onun elçisidir ve bir de Allah'ın emirlerine boyun eğerek namazı kılan, zekat veren müminlerdir. İşte bu ayet, önceki ayetlerle birlikte düşünüldüğünde yazarın da vurguladığı gibi şu sonucu çıkarıyor. Allah'ın velisi olmak, belirli kişilere, özel bir elite, hani gizemli bir zümreye ait bir ünvan değil. Aksine temel açıkça belirtilmiş şartları var. İman etmek, Allah'a ve elçisine itaat etmek, namaz kılmak, zekat vermek, yani kısaca Allah'a karşı sorumluluklarının bilincinde olmak. Bu nitelikleri taşıyan her mümin, potansiyel olarak Allah'ın velayetine, yani onun koruması ve yönetimi altına girebilir. Kapı herkese açık yani.
Bu çok önemli bir çıkarım gerçekten. Yani velalet kavramı öyle sanıldığı gibi ulaşılmaz, sadece belli isimlere, belli kişilere has bir mertebe değil, iman ve amelle yani çabayla elde edilebilecek bir durum. Peki, en başa dönersek, konuştuğumuz Yunus Suresi 62. ayet, hani Allah'ın velilerine korku yoktur ayeti. O ayet neden bu kadar tartışmalı veya neden bazen bağlamından koparılıyor sizce? Ne özelliği var?
Yazarın da işaret ettiği gibi Yunus Suresi 62. ayet, Ela inne evliyalahi la havfun aleyhim ve lahum yahzenun. Bilesiniz ki Allah'ın velilerine korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Gerçekten de çok güçlü bir müjde içeriyor, muazzam bir vaat. Belki de bu gücünden dolayı bazen ayetin tam olarak kimleri kastettiği göz ardı edilip sadece bu müjde kısmı öne çıkarılabiliyor. Ve bu durum belirli gruplara veya kişilere özel bir ayrıcalıkmış gibi sunulabiliyor. Haksız bir şekilde belki de. Ancak yazar burada çok kritik bir dil bilgisel ve tefsirsel noktaya dikkat çekiyor. Bu ayetin hemen ardından gelen Yunus Suresi 63. ayet var ya, işte o 63. ayet aslında 62. ayetteki Allah'ın velilerinin kimler olduğunu tanımlıyor, açıklıyor. Bu iki ayet birbirinden ayrı düşünülemez, bir bütünler.
63. ayet ne diyordu tam olarak ve bu bağlantıyı nasıl kuruyor?
Dil bilgisel olarak mı bağlıyor?
Evet, aynen öyle. 63. ayet şöyle başlıyor. Ellezine amenu ve kanu yettakun. Yani mealen onlar ki iman ettiler ve takva sahibi oldular. Buradaki ellezine kelimesi Arapça dil bilgisinde ismi mevsul dediğimiz bir bağlaçtır. Zamir gibi düşünebiliriz. İsmi mevsullerin temel işlevi nedir? Kendilerinden önceki bir kelimeyi veya cümleyi açıklamak, tanımlamaktır. Tıpkı İngilizce'deki who, which, that gibi işlev görür. Dolayısıyla Yunus 63'teki ellezine, onlar ki ifadesi gramatik olarak doğrudan bir önceki ayetteki yani Yunus 62'deki Evliyaullah, Allah'ın velileri ifadesini açıklıyor. Sanki ayet şöyle diyor: Peki kimdir o Allah'ın velileri, hani korku ve üzüntü duymayacak olanlar? Cevap hemen arkasından geliyor. Onlar iman eden ve takva sahibi olan kimselerdir. Bu kadar net.
Anladım. Yani Allah'ın velilerinin tanımı bizzat Kur'an tarafından yapılıyor. İman etmek ve takva sahibi olmak. Peki bu takvayı nasıl anlamalıyız? Genelde Allah'tan korkmak diye çevriliyor ama sanki daha geniş bir anlamı var gibi.
Evet, takva kelimesinin kökünde vikaye yani korunma, sakınma anlamı var. Dolayısıyla sadece korku değil, genellikle Allah'a karşı derin bir sorumluluk bilinci, onun emirlerine karşı gelmekten titizlikle sakınma, yasaklarından kaçınma, hayatını Allah'ın rızasını gözeterek yaşama hassasiyeti olarak yorumlanır. Yani sadece pasif bir korku değil, aktif bir bilinç, bir dikkat, bir hassasiyet hali aslında. Dolayısıyla Yunus suresindeki o net tanıma göre Allah'ın velileri kimlermiş? İman etmiş ve hayatlarını bu iman doğrultusunda Allah'a karşı sorumluluk bilinciyle yaşayan, onun sınırlarını gözeten kimselerdir. Gördüğünüz gibi bu tanım son derece genel ve kapsayıcı. Herhangi bir isme, soya, özel bir gruba veya mistik bir statüye indirgenemiyor. Anahtar kelimeler belli: İman ve takva.
Bu gerçekten ufuk açıcı oldu. Demek ki ayetler birbirini bu kadar net bir şekilde açıklıyor aslında dikkatli bakınca. Ve geldik sanırım bu analizin vardığı en temel, en vurucu sonuca. Hani yazarın o keskin ifadesiyle Allah'a veli olunmaz, Allah veli edinilir. Bu cümleyi ilk okuduğumda ben de bir durup düşünmüştüm. Ne demek istiyor tam olarak burada? İnce bir ayrım var gibi.
Bu ifade aslında tüm bu analizin özünü ve veli kelimesinin Kur'an'daki kullanımının ruhunu yakalıyor bence de. Şunu demek istiyor: velilik, insanın kendi çabasıyla, kendi liyakatiyle tırmanıp ulaştığı ve sonunda tamam ben artık Allah'ın velisiyim diyebileceği bir makam, bir statü değildir.
Yani ilişki tek yönlü işlemiyor. Tam tersine veli edinme fiili, yani o işi yapma yetkisi Allah'a aittir. Allah kimin gerçekten iman ettiğini, kimin takva sahibi olduğunu en iyi bilendir. Ve o lütfuyla, rahmetiyle o kullarını seçip kendi koruması, kendi himayesi, kendi yönetimi altına alır. Yani Allah o kişiyi veli edinir. Aktif olan, seçen, edinen Allah'tır. İnsan ise ancak iman ve takvayla bu edinilmeye, bu ilahi himayeye layık olmaya çalışabilir. Rolümüz bu.
Vay canına. Bu gerçekten bakış açısını tamamen değiştiren bir ayrım. Çok önemli. Yani aktif olan, seçen, koruması altına alan Allah. İnsan ise bu korumaya mazhar olmak için iman ve takvayla ona yöneliyor, ona sığınıyor.
Aynen öyle. Bu anlayış veli kelimesinin kökündeki o koruma, himaye, işlerini üstlenme anlamıyla da tam olarak örtüşüyor zaten. Allah kulunun işlerini üstleniyor, onu koruması altına alıyor. Bu durumu destekleyen çok güzel bir ayet daha var İsra suresinin sonunda 111. ayette. Orada şöyle denir mealen: ve de ki, hamd çocuk edinmeyen, mülkte ortağı olmayan, acizlikten dolayı bir veliye yani bir koruyucuya, bir yardımcıya ihtiyacı bulunmayan Allah'a mahsustur. Onu tam bir yüceltmeyle yücelt. Bakın bu ayet Allah'ın mutlak gücünü ve kimseye, hiçbir şeye muhtaç olmadığını vurguluyor. Onun kendisini koruyacak, ona yardım edecek bir veliye ihtiyacı yoktur. O mutlak güç sahibidir. Ancak bu durum onun kendi kullarını lütfuyla veli edinemeyeceği anlamına asla gelmez. Tam tersine onun kudreti ve rahmeti dilediği kullarını kendi himayesi altına almasını, yani onları veli edinmesini mümkün kılar. Yani Allah'ın veli edinmesi bir ihtiyaçtan değil, tamamen lütfundan, rahmetinden kaynaklanan bir durumdur.
Harika bir özet oldu bu. Yasin Kahriman'ın analizi üzerinden yaptığımız bu incelemenin sonuna yaklaşırken sanırım veli kavramının zihnimizdeki yerine dair önemli farkındalıklar edindik. Başta konuştuğumuz gibi bu kelimeyi sadece dost, yani o halil anlamıyla düşünmek, Kur'an'ın ona yüklediği o özel anlamı, yani Allah'ın koruması, himayesi, yönetimi altında olma durumunu ve buna giden yolun da iman ve takvadan geçtiği gerçeğini gözden kaçırmamıza neden olabilirmiş gerçekten.
Kesinlikle. Temel çıkarımımızı birkaç cümleyle toparlayacak olursak şöyle diyebiliriz belki. Kur'an, duygusal yakınlık ve samimiyet ifade eden dostluk için genellikle halil kelimesini kullanıyor. Veli kelimesini ise daha çok Allah tarafından konunan, gözetilen, işleri üstlenilen kişi veya müminlerin birbirini desteklemesi anlamında kullanıyor gibi görünüyor.
Ve en can alıcı nokta, tekrar vurgulamak gerekirse, insan kendi kendine çabalayıp bir statü olarak Allah'a veli olmuyor. Ancak Allah kulunun imanına ve takvasına bakarak lütfuyla onu kendi koruması altına alıyor, onu veli ediniyor. Bu velayete, yani Allah'ın korumasına mazhar olmanın yolu da Yunus Suresi 63. ayette açıkça belirtildiği gibi iman etmek ve takva sahibi olmaktan geçiyor.
Bu derinlemesine analiz için çok teşekkürler. Dinleyicilerimizin de üzerinde düşünmesi için son bir soruyla bitirelim o zaman. Bir kavramın, hele ki kutsal metinlerde geçen bir kavramın orijinal dilindeki nüanslarını, kullanıldığı bağlamı ve diğer ayetlerle olan ilişkisini anlamaya çalışmak. Bu çaba, o metni yorumlama ve hayata aktarma biçimimizi nasıl etkiler sizce? Ne gibi farklar yaratır? Ve özel olarak veli kavramı bağlamında düşünürsek, Allah'ın koruması altında olma hali, velayet, bizim günlük hayattaki sorumluluklarımızla, ahlaki tercihlerimizle ve diğer insanlarla, diğer müminlerle kurduğumuz ilişkilerle nasıl bir bağlantı içinde olabilir? Bu sorular üzerine biraz kafa yormak, belki de konuyu kişisel tefekkür düzeyinde daha ileri taşımanıza yardımcı olabilir.